Alo, oğlum.
Babacığım, çok korkunç bir rüya gördüm.
Ne oldu, neyin var?
Kötü çocuklar evimize girdi. Çok korktum.
Korkma aslan oğlum. Ben olduğum sürece kimse bizim evimize giremez. Hadi sen şimdi yatağına git. Rahatça uyu.
Evet, dünyanın en güçlü ve en modern orduları arasında yer alan Türk Silahlı Kuvvetleri güvenliğimiz için bugünümüzün ve yarınlarımızın en büyük teminatıdır. Güvenliğimizin önemi her geçen gün biraz daha artmaktadır. Bugün el birliğiyle güç birliği sağlamanın tam zamanıdır. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı bu amaç için var gücüyle çalışmaktadır.